Herkese merhabalar, ben fitness eğitmeni Yener Kahraman. Bugün sizler için evlerde yapabileceğiniz bir kuvvet antrenmanı hazırladım. 20-25 dakika kadar sürecek bir antrenman. Isınmayla başlayacak. Ana kuvvet antrenmanı yapacağız ve esnemelerle egzersizlerimi, antrenmanımızı tamamlayacağız. Bir günlük antrenmanımızı bizlerle birlikte yapmış olacaksınız. Siz de hazırsanız başlayalım. Evet, ısınmalarla başlıyoruz. Yapacağımız kuvvet antrenmanı tüm vücut kaslarını içeren egzersizlerden oluştu. Bu yüzden de iyi bir hazırlık gerekiyor. Bütün kaslarımızı önce biraz aktif olarak eklemlerimizi ısındıracağız. Antrenmanı hazır hale getireceğiz. Sonra da onları çalıştırmaya başlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Üst taraftan başlıyorum çalışmaya. Alta doğru yavaş yavaş eklemlerimi ve kaslarımı yavaş yavaş esneteceğim. Vücudumu hazırlayacağım. Boyunla başlıyorum. Gövdeniz sabit. Başınızı sağa ve sola yatırın. 4, 5, 6. Aşırı zorlamanızı istemiyorum. Hafif bir gerilim bizim için yeterli. Gövde sabit, arkaya doğru rotasyon. Gövdenizi döndürmeyin. 3, 4, 5 ve 6. Bu da bizim için yeterli. Şimdi yavaş yavaş ısınmaya devam ediyorum omurgamla. Omuzlarımı geriye doğru çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve tabii ki ters yöne. 1, 2, 3, 4. Büyük daireler. 5, 6. Göğüs kafesimi ve sırtımı esnetiyorum. Ellerim avuç içlerim açık. Kollarım birbirine paralel. Geriye doğru açıyorum. Göğüs eklemim izin verdiği kadar açıp esnetiyorum. Aşırı zorlamak yok ve vücudun postürünü bozacak şekilde kendinizi zorlamayın. Kasınız ne kadar izin veriyorsa esnettim ve tekrar kapattım. Hafif bir kapatırken sırtınızı öne doğru verebilirsiniz. Yandan gösteriyorum. 2, 3. Bunu da 6 tekrar yapacağım. Ve 6. Dediğim gibi aşağı doğru devam ediyorum. Gövdemi esnetmeye başlıyorum. Yandan yana doğru esnedim. 1. Her esnemede nefesinizi verin. 2, 3, 4, 2 tekrar daha. 5, 6. Her seferinde biraz daha fazla gidebilirsiniz ama dediğim gibi limitlerinizi iyi izleyin. Hafif bir gerilim bizim için yeterlidir. Aşağı doğru devam ediyorum. Bacağımın arkası. Çektim dizime. 1, 2. Yine dizimizi çekerken geriye doğru yatmanızı istemiyorum. Sanki sırtınız duvara yaslı. Sadece bacağınıza ve bacağınızın arkasına odaklanın.
Evet. Devam ediyorum şimdi. Birazcık bacaklarımı açtım. Mümkün olduğu kadar aşağı oturuyorum. Dirseklerimi dizlerimin içine girdim. Ve nazikçe biraz bacağımın içini zorluyorum. Bu arada rahat nefes alıp vermeye devam edin. Eğer rahat bir pozisyondaysanız vücudunuzu hafif böyle bir sola, sağa vererek gerilimi arttırabilirsiniz. Bu önemli aslında, burada biraz fazla kalabilirsiniz. Ve kalktım. Bacak önemli, kalça eklemi çok önemli. Bacağımın içini ve arkasını esnettim. Şimdi biraz kalçayı esnetmek istiyorum. Ayağımı tuttum ve bıraktım. Denge problemi yaşayanlar bir yerden yardım alabilirler. Evet, son kez kalf kısmını, bacağımın arka kısmını esnetip ayak bileğimi ısındırıp antrenmanıma geçiyorum. Parmak ucuna kalkın. Çok hafif topuğa. Parmak ucu, çok hafif topuğa. Parmak ucu, çok hafif topuğa. Parmak ucu, çok hafif topuğa. Okey. Şimdi antrenmana başlıyoruz. Haydi bakalım. Isınmamızı bitirdik. Şimdi vücudumuz antrenman için hazır. Hafif hafif antrenmanımıza başlıyoruz. Tüm vücut egzersizi yapacağız arkadaşlar. Sizin için 4 egzersiz belirledim. 2 tanesi gövdemin altı, yani bacaklarla yapacağım egzersizler. 2 tanesi gövdemin üstü, kol ve göğüs ve sırt kaslarını içeren egzersizlerden oluşuyor. Her birinin tekrarlarını size söyleyeceğim. Aralardaki dinlenmeyi de birlikte yapacağız. Antrenmanımızı hep birlikte yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk egzersizimiz squat calf raises. Egzersiz. Ayaklarımı açtım. Kalça genişliğimden biraz daha fazla. Kalçamı geriye vererek ellerimle öne doğru uzandım. Omurgam düz. Yukarı nefesle kalkarken kalkma işlemi bittikten sonra parmak ucuma yükseldim ve tekrarımı bitirdim. Tekrar indim, nefes aldım, gövdem karşıya, kalktım, parmak ucuma yükseldim ve egzersizi bitirdim. Bir kez de yandan gösteriyorum. Squat'a indim, kalçamı geriye verdim, nefes verirken kalkıp parmak ucuna yükseldim. 20 tekrar bu egzersizi yapıyoruz. Hazır. 3, 2, 1, başla. İnerken nefes alın, kalkarken nefes verin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tekrar sizler için yandan yapacağım.
1, gövdem düz. 2, 3, 4, 5, 6, yanma başladı bacaklarımda. 7, 8, 9 ve 10. İlk egzersizimiz tamam. Şimdi vücudumuzdaki kanı bacaklara gönderdik. Bacaklar yoruldu ama kalbi ve dolaşım sistemini çalıştırmaya devam ediyorum. Üst gövde egzersiziyle, yani ikinci egzersizimle devam ediyorum. Egzersizimi anlatıyorum. İlk egzersiz yorucuydu. Metin karşısındayım. Boylu boyunca aldım. Hafif, mümkün olduğu kadar, kaslarınızın izin verdiği kadar dizlerinizi bükmemeye çalışın ama tabii ki gergin bacaklarda birazcık bükebilirsiniz. Elimi yere koydum. Acele etmeden şınav pozisyonuna geldim. Şınavımı çektim ve geldiğim gibi nefes vererek tekrarı tamamladım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer şınavda kendinize çok güvenemiyorsanız, tam doğru şınav çekemiyorsanız şunu yapabilirsiniz. Elleri yere koydum. Dizimi yere koydum. Dizler yerde şınavımı çektim. Tekrar dizimi kaldırdım. Ve geriye doğru kaydım. 10 tekrar bu egzersizi yapıyorum. Hadi birlikte hazır. 3, 2, 1, başladık. Acele etmenize gerek yok. 1, 2, 3, 4, zorlamaya başladı. 6. İşte bu son tekrar asıl önemli. Son 4 tekrar. 7, 8, haydi 2 tekrar daha. Ve son.
Çok iyi. Bayağı etkisini hissettim. Bayağı zorlayıcı bir egzersiz. Temponuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Eğer formunuz iyiyse biraz daha hızlı yapabilirsiniz. Formunuz biraz daha düşükse daha orta tempo ile yapabilirsiniz. Aralarda toparlanmak için nefesler alabilirsiniz. Tekrar sayınızı daha az tutabilirsiniz. Ben 10 tekrar yaptım. 6 ile 8 arası da yapabilirsiniz. Evet, ikinci egzersizimizi de tamamladık. Üçüncü egzersizimiz yine alt gövde, yani bacakları çalıştıracak bir egzersiz olacak. Öne doğru lunge, adım egzersizi. Elleriniz belde olabilir. Başlangıç pozisyonu, ayaklar kalça pozisyonunda. Öne doğru bir adım attım. Dizimi yere yaklaştırdım. Gövdem karşıya, çenem karşıya, bakışlar karşıya ve iterek tekrar başlangıç noktasına geldim ve diğer adım. Yandan gösteriyorum egzersizi. Ayaklarım kalça genişliğinde, eller belde, omurgam ve bakışlarım dik ve karşıya, öne doğru adım ve geriye. Adım ve geriye. Sağ ve sol toplam 20 adım. Hep birlikte başlıyoruz. Hazır. 3, 2, 1. Başlayalım bakalım. 1, 2, 3. Belinizi çok sıkmayın. Eller rahat olsun. 4, 5, 6, 7, 8. Denge de içeren bir egzersiz. 9, 10. Son 10 taneyi yandan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son iki tekrar, 9 ve 10. Gayet güzel. Evet, üçüncü egzersizimizi de tamamladıktan sonra dördüncü ve son egzersizimize geçiyoruz. Bu da tabii ki iki bacak, iki üst gövde egzersizi yapacağız. Son egzersizimiz de üst gövde. Özellikle kol ve omuz için iyi bir egzersiz. Dizler üstüne çöktünüz. Metin karşısında normal bildiğiniz plank pozisyonunda başlıyorum egzersize. Omuz genişliğinde omuzlar. Evet. Ayaklarım kalça genişliğinde, omurgam düz. Bir elimizi dirseğimizin olduğu yere şınav pozisyonunda koyup high plank pozisyonuna, yani şınav pozisyonuna geliyorum. Tekrar çıktığım kolda dirseğimi yere koyup plank pozisyonuna geliyorum. Solda çıkıp solla indim. Sağda çıkıp sağla indim. Mümkün olduğu kadar ağır tempoda çok iyi bir karın, çok iyi bir kol ve üst gövde egzersizi. 12 tekrar. Haydi bakalım.
Başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, hissetmeye başladım. 7, 8, 9, acımaya başladı. 10, 11 ve son 12. Basit gibi görünüyor ama gerçekten etkili bir egzersiz. Evet, şimdi tüm egzersizlerimizi tamamladık. 4 egzersizimizi arka arkaya yaptık. Egzersizler arasında 15-20 saniye dinlenebilir. Set sonunda, yani 4 egzersizi tamamladıktan sonra 1 ile 1,5 dakika arası dinlenme yapabilirsiniz. Şimdi ikinci sete geçiyorum. Birinci egzersizim squat, calf raises. İkinci set. Hazırsak başlayalım. 3, 2, 1, haydi başlayalım. 20 tekrar, unutmayın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tempom biraz hızlı bu sefer, 9, 10, çünkü egzersizleri artık öğrendim. Şimdi hızlı yapabilirim. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. 15 saniye dinleniyorum. Eğer 15 saniye yeterli değilse biraz daha uzatabilirsiniz. Evet, ikinci egzersizim neydi? Walkout push up. Matimin karşısına geçtim. 12 tekrar. 3, 2, 1. Haydi başlayalım. 1. Kalkış tam. 2, 3, 4. Push-up'lar mümkün olduğu kadar aşağı. 5, 6, 6 daha var. 7, 8, son 4. En zorlu tekrarlar. 9, 10, son 2.
Ve son. Hadi. İkinci egzersizi de bitirdim. Üçüncü egzersizle ikinci sette devam ediyorum. Neydi egzersizimiz? Öne doğru lunge egzersizi. Eller belde, ayaklar kalça genişliğinde, bakışlar karşıya. Öne doğru adım ve geri. 1, 20 lunge. 2, 3, 4, 5, 6. Nefesinize odaklanın. 7. İnebildiği kadar diz aşağı. 8, 9, 10. 10 adım daha. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dördüncü ve son egzersizim. 20 saniyelik dinlenmeden sonra setimi tamamlıyorum. Evet. Dördüncü egzersizimle antrenmanımı tamamlıyorum. Evet. Plank pozisyonunda var egzersize başlıyorum. 12 tekrar plank push up. 1, 2, 3, 4. Bakışlar yere doğru. 5. Boyun düz. 6. 6 tekrar daha. 7, 8, 9, 10. Son 2. Ve son. Harikasınız. Evet, antrenmanımızı tamamladık. Seviyenize göre antrenmanın setini arttırabilirsiniz. Biz burada sizinle 2 set yaptık. İleri seviye, daha kendinizi zorlamak, ileri seviye çalışmalar yapmak istiyorsanız 3 sete, hatta daha ileri seviyeye çıkmak için 5 sete kadar çıkabilirsiniz. Yeni başlayanlar en az 2 set yapmasını özenle tavsiye ediyorum. Şimdi antrenmanımızı bitirdik. Ne yapıyoruz? Gerilen ve çalışan kaslarımızı esneterek vücudumuzu rahatlatıyoruz. Esneme çalışmalarımıza başlıyoruz. Yine aynı ısınmada yaptığımız gibi yukarıdan aşağı doğru tüm çalıştığımız kasları esneteceğiz. Ayaklar kalça genişliğinde. Hafif boynumuzu yana yatırıyoruz. 5-10 saniye. Eğer vaktiniz varsa daha uzun yapabilirsiniz. 30 saniye kadar çıkabilirsiniz.
Kolumuzu ve arka omzumuzu geriyoruz. Omuz yukarıda değil, aşağıda. Gövdem karşıda dönmüyor. Bu sırada rahat nefes alıp vermeye devam edin. Diğer kolumuz. Evet, biraz göğsümüz ve omzun önü. Ellerimi arkada birleştiriyorum. Kalçamın arkasında aşağı doğru iniyorum. Çok fazla zorlamayın. Ekleminizin ve kasınızın izin verdiği kadar zorlayın. Omuzlarınızı geriye doğru atın. Bakışlar ve göğüs karşıya. Esnek olanlar biraz daha elini kalçadan ayırabilir. Gövdemin yanını esnetmeye devam ediyorum. Diğer taraf. Evet. Aşağı doğru devam ediyorum. Bacaklarımı geçiyorum. Antrenmanın başında hareketli yaptığımız esnemeyi şimdi statik olarak, sabit olarak yapıyoruz. Denge sorunu yaşayanlar duvarı tutup veya herhangi bir ekipmanı, sandalye tutup tek elinizle de yapabilirsiniz. Diğer bacağım. Yine duvar veya herhangi bir sandalye, koltuk gibi bir yerden destek alıp ayağınızı arkadan tutup bacağımızın ön kısmını esnetiyorum. Evet. Önden eğer bir yeri tutmak istemiyorsanız elinizle yana açarak dengenizi sağlayabilirsiniz. Evet. Bacaklarımı açıyorum biraz fazla. Yana doğru yatıyorum. Bacaklarımın iç kısmını esnetiyorum. Dirseğinize destek alabilirsiniz. Diğer taraf tabii ki.
Sona doğru geldim. Ayaklarımı öne doğru uzatıyorum. Arkadaki bacağımın dizi hafif bükülü. Öndeki bacağımı gergin tutuyorum. Ellerimle dizime çok baskı yapmadan destek veriyorum ve gövdemi bacağıma doğru yaklaştırıyorum. Diğer bacağım. Esneme egzersizlerimizi tamamladıktan sonra antrenmanımızı bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Elinize, emeğinize sağlık. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.